Arkadaşlar ev manifestlerine devam ediyoruz. Ne zamana kadar? Ta ki herkesin hep istediği, hayalini kurduğu, belki imkansız olarak gördüğü o eve sahip olana kadar. Lütfen videoyu sonuna kadar izle, denileni yap, sadece 15 dakikanı ayır ve bak gör hayatında neler olacak. Ev manifestleriyle ilgili ayrı bir oynatma listesi de oluşturdum arkadaşlar. Orada bolca bu çalışmayı yapabiliriz. Çalışmaya geçmeden önce sizden bir ricam olacak. Ama lütfen biliyorsunuz hayat alma verme döngüsü üzerine kurulu. Samimi, saf bir bilinçle ne kadar verirsek karşılığını evren bize misliyle veriyor. Bu platformda arkadaşlar yani algoritma böyle çalışıyor. Ne kadar beğeni ve videonun sonuna teşekkürler yazarsak daha çok insan bu içeriği görecek ve onlar da faydalanacak. Ve rahat, kimsenin bize rahatsızlık vermeyeceği bir yere geçelim. Yorum, like, abone olma işlemi bittiyse ve rahat bir yere oturduk, uzandıysak çalışmamıza başlamadan önce şunu da belirtmek istiyorum ki bunu hep söylüyorum. Özellikle makro dilek tezahürlerinde dileğimizi manifestlerken lütfen her çalışmanın sonunda bir bardağa bir miktar su doldurduğumuzu düşünelim. Bu şekilde bir enerji aktarımında bulunuyoruz zaten. Her seferinde biraz daha, biraz daha ve sonunda göreceğiz ki o bardak taşacak ve dileğimiz fiziksel gerçeklikte görünecek. Bu bir talep, istek değil. Gerçekleşmesi kesinlik taşıyan bir olasılıktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vakit kaybetmeden önce bir video içeriğinden bahsetmek istiyorum. Video içeriğinde ne var? Her zamanki gibi kısa bilinçaltı bilgisi, daha sonra rahatlama nefes egzersizi bölümü. Bu bölümde ne yapıyorduk? Sadece 4 tur nefes alıp nefes veriyorduk. Bu bize ne sağlıyordu? İçinde bulunduğumuz bol düşünceli halimizden, yani beta frekansından ilk olarak alfaya, daha sonra da yine özgün bir teknik uygulayarak, biliyorsunuz bunu, bu tarz makro dileklerde kuş sesi uyguluyorum. Bilinçli aklımızla bilinçaltımıza en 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 yakın olabileceğimiz teta frekansı geçiş oluyordu arkadaşlar. Son bölümde anahtar kelime ve dilekle bütünleştirme. Anahtar kelimeyi ben o bölüm geldiğinde söylüyordum. Dileğimizde zaten biliyoruz ev manifesti. Bolca detaya ineceğiz. Ben söyleyeceğim, siz düşüneceksiniz. Ben söyleyeceğim, siz düşüneceksiniz ve sonunda dediğim gibi istediğimiz evi evren bize getirecek. Evet arkadaşlar, hazırsak, kimse bizi rahatsız etmiyorsa ister oturur ister uzanır, ayaklarımızı uzatabiliriz. Tipik meditasyon pozisyonu alabiliriz. Gözlerimiz kapalı olursa güzel olur, açık olursa da sadece bir objeye bakalım arkadaşlar. Videodaki de olabilir. İstisnamız neydi? Kimseye cevap vermiyoruz arkadaşlar. Hani bu telefon yoluyla ya da seslenme yoluyla. O yüzden kendimizi biraz soyutlayacağız ki çalışmamızdan daha çok verim alalım diyorum ve burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Belli bir süre tuttuktan sonra ağzımızdan üfleyerek veriyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz.
Ağzımızdan üfleyerek veriyoruz. Tekrar arkadaşlar burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Çok rahatız arkadaşlar. Ağzımızdan üfleyerek veriyoruz ve verirken de bol düşüncelerden, zihnimizi kurcalayan düşüncelerden artık çıkıyoruz. O düşüncelerin de nefesle birlikte dışarıya gittiğini imajine ediyoruz arkadaşlar ve son tura geçeceğiz. Burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Ağzımızdan üfleyerek veriyoruz. Evet arkadaşlar, sadece sese konsantre oluyoruz. Sesi bir komut olarak algılıyoruz. Şu anda beta'dan, yani bol düşünceli halimizden artık alfaya geçtik. Alfa'da biliyorsunuz bilinçaltı her zaman şimdi de, yani alfa frekansında yaşardı. Hayatı, oluşumu, yaratımı da bu anda yapardı. Biz de zaten sürekli dilek tezahürlerinde ne diyoruz? Sahip olacağız, sahiptik değil, hep sahibiz şimdi, şimdi de, yani anda, akışta konuşuyoruz arkadaşlar. Ama bu yetmiyor. Ne demiştik? Bilinçli aklımızla bilinçaltımıza en yakın gidebileceğimiz olan frekans teta frekansıydı ve ona gitmek için yine özgün bir teknik uyguladık biliyorsunuz. İlk kez izleyenler için çok kısa anlatacağım arkadaşlar. Ses efektinde kuş sesi vereceğim. Her sesi duyduğumuzda ses bitiminde zihnimizin bir katman derinliklerine ilerlediğimizi düşüneceğiz, imajine edeceğiz. Tekrar tekrar yine 4 tur, en sonunda artık ulaşabildiğimiz zihnimizin en derin katmanına, yani teta frekansına ulaşacağız arkadaşlar. Evet, yine vakit kaybetmeden kuş sesimiz geliyor arkadaşlar. Kuş sesimiz geldi. Sesi duyduk ve sesin bitimiyle birlikte böyle bir asansörden aşağı iner gibi zihnimizin derinliklerine ilerledik. Evet arkadaşlar, sadece sese konsantre oluyoruz. Tekrar kuş sesi geliyor ve geldi. Evet arkadaşlar, kuş sesinin bitimiyle birlikte zihnimizin daha derinlerine doğru ilerledik. Yolculuğumuz devam ediyor. Daha derin katmanlara doğru devam ediyor. Çok rahatız. Hiçbir şey düşünmüyoruz. Bizim zihnimizi şu anda hiçbir şey meşgul etmiyor arkadaşlar. Evet, tekrar kuş sesini duyuyoruz ve duyduk. Kuş sesinin evet arkadaşlar bitimiyle birlikte zihnimizin En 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 derinliklerine doğru ilerledik arkadaşlar. Evet, en derine ilerlemek için sadece bir katman kaldı arkadaşlar. Sadece bir katman sonra zihnimizin en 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 derinliklerine ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, sesimiz geliyor. Geliyor ve geldi. Sesi duyduk. Evet, artık arkadaşlar zihnimizin en en derinliklerindeyiz. Ulaşabildiğimiz en derin noktasındayız arkadaşlar. Hiçbir şey umrumuzda değil artık. İçinde bulunduğumuz frekans teta frekansı. Ne diyorduk biz? Doğal yollarla sabah ilk kalktığımız anda ve gece tam uykuya dalarken erişebildiğimiz, ancak bilinçli aklımız da bu tarz çalışmalarla, şimdi yaptığımız meditasyon çalışmasıyla ulaşabildiğimiz bir frekans bu. Bilinçaltımıza çok yakınız. Burada arkadaşlar yapacağımız çalışmada duygu ve hissiyatı ne kadar yaşarsak bilinçaltımıza bunu iletmemiz, kod olarak iletmemiz çok daha kolay olacak. O yüzden lütfen, lütfen mümkün olduğunca duygu, his, bütün edinebileceğimiz daha çok tabii ki pozitif olacak. Ben anlatacağım bunları. Mümkün olduğunca bunları yaşayalım. Doku organlarımızı hemen hikayemize geçiyorum arkadaşlar. Hikayemize geçiyorum. Hikayemiz yine ütopik bir hikaye arkadaşlar. Şunu da belirtmek istiyorum. Hiçbir şekilde bu hikayeyi ön koşul olarak almayacağız tezahürümüzde. Bizim dilek tezahürümüz sadece evde arkadaşlar. Hikaye süreci kesinlikle bir ön koşul değil. Sadece geçiştirme. Burayı zaten çok hızlı geçeceğim. Hemen anlatıyorum arkadaşlar. Zihnimizi fazla yormuyoruz. Sadece biz sese odaklanıyoruz. Arkadaşlar yıllar önce, yıllar önce biri sizin adınıza farkında bile olmadan küçük bir yatırım yapmış. Belki bir kriptoya, belki farklı bir alana, hiç bilmiyoruz. Anne, baba, dede hiç bilmiyoruz arkadaşlar. Ama o sistemin algoritması bozulduğu için arkadaşlar kimin hesabına ait olduğu belli olmamış, yıllarca belirsiz kalmış. Bir gün rastgele bize bir e-posta, telefon, telgraf, artık mektup, haber ne diyorsak böyle bir haber geliyor ve bu fon uzun süredir size ait görünüyor. Lütfen doğrulayın şeklinde. Sonra arkadaşlar biz de doğruluyoruz, hesabımızı yatırıyoruz. Birden arkadaşlar inanılmaz bir para yatıyor hesabımıza. Yani işin garip tarafı arkadaşlar, biz de sürekli ev hayali kuruyoruz ya, hani oturabileceğimiz bir ev diyoruz, işte artık kiradan kurtulacağız ya da ev sahibi olanlar evini değiştirecek falan, hep o moddayız arkadaşlar. Ve o arada da ev bakıyoruz, piyasadaki fiyatlar falan filan uçuk geliyor bize. Lütfen bu korkuyu hissedelim. Korku demeyelim ona da arkadaşlar. Belirsizliği, imkansızlığı, umutsuzluğu hissederken o paranın geldiği haberi inanılmaz bizi mutlu ediyor ve para öyle bir para ki arkadaşlar, biz piyasayı biraz daha araştırmaya başladığımızda fark ediyoruz ki o para istediğimiz semte, istediğimiz coğrafi konumda, bölgede, lokasyonda ki eve tekamül eden bir para. Evet, para geldi dedim ya, bunu kesinlikle bir ön koşul olarak değil. Anahtar kelimemiz buydu arkadaşlar. Habersiz gelen para. Dileğimiz de evde. Şimdi eve geçiyoruz. Emlakçıyı aradık. Sevdiğimiz insanlarla birlikte eve bakmaya gittik. Ama o da ne arkadaşlar? Ev inanılmaz, sürekli rüyalarımıza giren bir ev. Evet arkadaşlar, şimdiye kadar gözlerimiz açıksa eğer lütfen şimdi gözlerinizi kapatmanızı rica ediyorum sizden. Gözlerimizi kapatalım ve o evin içindeymiş gibi hissetmeye başlayalım arkadaşlar. Bakın, yeni evinizin banyosundasınız. O harika fayanslara dokunuyoruz arkadaşlar. Dokunuyoruz, hissediyoruz ve kendimizi diyoruz ki ya sanki bir hamam, bir spa merkezinde gibiyiz arkadaşlar. O kadar yeni, o kadar istediğimiz gibi ki biz bile bu kadarını beklemiyorduk. Renkler ne kadar canlı değil mi arkadaşlar? Lütfen, lütfen hissedelim bunları arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ayaklarımızın altındaki bu o serinliği, o pürüzsüz dokuyu hissedelim banyodayken, evin banyosundayken arkadaşlar. Burası sizin kişisel sığınağınız, günün yorgunluğunu attığınız o huzurlu yer. Her detayı zihnimizde canlandırıyoruz arkadaşlar. Muslukların parlaklığı, aynanın yansıması, her şey tam da istediğimiz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi salona geçelim. Ayaklarınızın altındaki parkelerin sıcaklığını ve dokusunu hissedelim arkadaşlar. Ne kadar kaliteli, ne kadar şık duruyorlar. Öyle bir şaşırıyoruz, seviniyoruz arkadaşlar. Sevdiğimiz insan, anne, baba, kardeş, komşu kim varsa yanımızda ona bakıyoruz ama böyle sevinçten, mutluluktan gözlerimiz parlıyor arkadaşlar. Üzerinde yürürken çıkan o tok sesi duyun arkadaşlar parkenin üzerinde. Hani böyle sıfır bir evde ayakkabıyla gezersin ya. Hem yeni kıyamazsın böyle hem de tok bir ses gelir arkadaşlar. Sonra geçiyoruz arkadaşlar mobilyalara, böyle vestiyer dolaplara falan, ne kadar da uyumlu birbirleri renk olarak arkadaşlar. Odaların arkadaşlar içi o kadar ferah ki bütün ev böyle. O içindeki ferahlığı, pencerelerden sızan gün ışığını teninize kadar hissedin arkadaşlar. Vücudumuzda hissedelim lütfen bunu arkadaşlar. Arkadaşlar burası ailenizle, sevdiklerinizle en güzel anılarınızı biriktireceğiniz yer. Kahkahalarınızı, mutlu sohbetlerinizi şimdiden duyun arkadaşlar. Şimdiden duyun. Onun hayalini kuruyoruz orada gezerken de arkadaşlar. Ve mutfak. Evet, evet mutfak. Bayanlar, tabii ki erkekler de öyle. Evin kalbi değil mi arkadaşlar mutfak? O muhteşem mutfak dolaplarının kapağını açın. Renklerine, dokusuna hayran kalıyoruz arkadaşlar. Tam da hayal ettiğimiz gibi değil mi?
Fonksiyonel böyle arkadaşlar. Çok lüks yapılmış, şık ve modern dolaplar, dolap kapakları. Tezgahın üzerinde arkadaşlar en sevdiğiniz yemeği hazırladığınızı hayal edin. Hayalini kuruyoruz burada. Ya diyoruz bu tezgahta en sevdiğimiz yemeği ne güzel yaparız. Evet arkadaşlar, yemek yaparken duyduğunuz o keyfi, etrafa yayılan o mis gibi kokuları hissediyoruz. Lütfen arkadaşlar kokluyoruz böyle yemek yapıyor hayalini kurarken kokuyu o anda duyduk zaten biz. Evet arkadaşlar, bu mutfak sevdiklerimize sevgi katıyor değil mi arkadaşlar? Lezzetlerin piştiği yer olacak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Her sabah kahvemizi yudumlayacağız arkadaşlar. Güne mutfakta başlayacağız, öyle değil mi? Mutfakta mı başlayacağız, balkonda mı kahvemizi içerken? Evet, balkon dedim, balkona çıkıyoruz. Derin bir nefes alıyoruz arkadaşlar. Karşımızda arkadaşlar kişiye göre deniz, orman, doğa manzarasını görüyoruz arkadaşlar. O kadar güzel ki ağaçların yeşili, gökyüzünün mavisi, kuş cıvıltılarını dinliyoruz arkadaşlar. Duyuyoruz sesi. Ne güzel diyoruz ya. Evet, burası bizim huzur köşemiz, öyle değil mi arkadaşlar? Sabah kahvemizi burada mı içsek yoksa diye düşünüyoruz. Akşamları gün batımı buradan izleyeceğiz. Hayal ediyoruz o an arkadaşlar. Emlakçı da bize gezdiriyor böyle, konuşuyor, hiç durmadan çok konuşuyor onlar. Ama biz de bunları hayal ediyoruz arkadaşlar. Lütfen lütfen hissedelim bunları arkadaşlar. Temiz havanın balkondayken ciğerlerinizi doldurduğunu, tüm stresinizi alıp götürdüğümüzü hissedelim arkadaşlar. Bu manzara artık her gün sizinle birlikte olacak zaten, öyle değil mi artık? Sahibiz. Bu manzara her gün bizde. Evet arkadaşlar, geçiyoruz. Komşularımızı düşünüyoruz. Ne kadar nazik, ne kadar yardımsever insanlar. Sizi sıcak bir gülümseyle karşılıyorlar arkadaşlar. Biz böyle balkondan bakıyoruz ya. Onlar da böyle kamelya var sitenin içerisinde. Orada konuşuyorlar. Böyle çok sempatikler arkadaşlar. Hoş geldiniz diyorlar. Biz onu duyamıyoruz ama hani bize bakıp da böyle dudak kıpırdamasını sanki görür gibiyiz arkadaşlar. O kadar böyle güven veriyor ki bize. Huzur dolu. Muhteşem bir sitenin içerisinde çok nazik, kibar, elit komşuların olduğunu düşünelim lütfen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çocukların oyun oynadığı, insanların birbirine selam verdiği güvenli ve huzurlu bir ortam. Bu aidiyet hissini, bu komşuluk sıcaklığını kalbinizin derinliklerinde hissedin lütfen arkadaşlar. Hissediyoruz bunu. Evet arkadaşlar, her gün sabah uyandığınızda ya da uykuya geçmeden önce bu hisleri yaşayın. Bakın video izleyin demiyorum. İzleyin ya da izlemeyin ama bunu lütfen arkadaşlar bakın bu kadar böyle imajine ettik ya. Çok kısa olarak sabah ilk kalktığımız anda ya da gece yatmadan otomatik vücudun teta frekansına geldiği zamanlar bu hisleri tekrar tekrar düşüneceğiz arkadaşlar.
Ve bir bardak imajinasyonu yapacağız arkadaşlar. Bardağa bakacağız. O enerjiyi ne dedim ben? Her çalışmadan sonra bir miktar enerjiyi aktarıyoruz arkadaşlar. Hani böyle fısıldayarak ya da zihnimizden yeni evimde çok mutluyum. Evet, banyomun fayansları harika gibi kelimeler söyleyerek her seferinde bardağımızı bir miktar dolduruyoruz arkadaşlar. Cümleleri sadece söylemiyoruz arkadaşlar. Onları hissediyoruz. O duyguyu tüm hücrelerimizde hissediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sadece bunu hani işte anahtar kelime, habersiz gelen para, dilek, ev şeklinde düşünmeyin lütfen bunu. Yani bu yetmiyor biliyorsunuz. O evin içinde olmanın getireceği sevinci, huzuru, şükranı şimdiden hissetmelisiniz. Hep ne diyoruz arkadaşlar? Duygu, his önce gelir. Sonra dilek fiziksel gerçekliğinde fiziksel gerçekliğimizde gözükür zaten. Evet, mesela anahtarları sanki dün teslim almışız gibi. Şimdi değil, dün teslim almışız gibi arkadaşlar. Sanki ilk gecemizi o evde geçiriyormuş gibi. Bu hissiyatı sonuna kadar yaşayalım arkadaşlar. Şüphe, korku, acaba olur mu? Yok, yok. Böyle düşünceler geldiğinde arkadaşlar bakın böyle düşünceler çok geliyor. Yorumlarda yazıyoruz zaten, biliyorum. Bunlara arkadaşlar reaksiyon vermiyoruz. Üzerine aksiyon almıyoruz. Nötr kalıyoruz. Bastırmaya da çalışmıyoruz. Sadece geçip gitmesini bekliyoruz. Ne diyoruz? Evren benim için en kısa zamanda nasıl olsa o evi hazırlayacak, bana getirecek gibi kısa cümlelerle geçiştiriyoruz bunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben diyorum ki yeni eviniz şimdiden hayırlı olsun. Bu teknik sadece bir ev için değil biliyorsunuz arkadaşlar. Hayal ettiğimiz her şeyi bu teknikle çekebiliyoruz. Yeter ki inanın, hissedin ve evrenin sizin için çalıştığını bilin. Bu bize doğuştan verilen bir güçtü. Arkadaşlar, gözümüzü açabiliriz artık. Çalışmamızı tamamladık. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve benzeri içerikler için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da teşekkürler yazabiliriz. Sevgiyle kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.